Ya Yalın, ya dalga geçip durmasana sen de. Ne yapayım canım, kızlar bir türlü gözlerini senden alamadılar. Halbuki böyle üstüne imalı imalı laflar falan. Delirdim yani ben de. Alem olmuş sür... Zük. <laughs> Ay hayır, sen niye bir neşelendiysen? Ha? Yani böyle alem bana hasta havalarına falan mı girdin? Hı?
Ben ne gireceğim havalara, sen gir.
Aa, o niye o?
E işte alem bana, ben sana hasta, las kızı.
Ay. Ay sevsinler. Alem buna hastaymış da o bana hastaymışmış da falan da filan da o şifayı sende bulmasınlar canım. Mümkünse böyle bir tez elden taburcu olsunlar. Ay yoksa vallahi hasta falan dinlemeyeceğim. Vereceğim hepsinin eline vasiyetlerini. Hayır hasta nedir ya ayrıca? Ha, böyle memlekette salgın varmış gibi. Hasta dediğin bir tane olmalı. Özel olmalı. Hatta ve hatta mümkünse kronik olmalı. Böyle virüs salgını varmış gibi böyle ağzı açık hastalıklı alemi ben var ya. Ta, aa, aa, ya, ya sen manyak mısın? Çınar'ın önüne niye çekiyorsun arabayı? Sabahki korku sana yetmedi mi? Geri bas. Çık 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 geri bas hadi.
Ne şirin görünüyorsun öyle bakayım.
Ha, hı, böyle alttan alttan bir yumruğ çakacağım, göreceksin sen o zaman şimdi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Kimin inadı kimi dövecek göreceğiz Defne Barutçu.
Bana bak. Şuraya geldim.
Barutçu.
Aras.
Defne, çıkmayacağım mı oradan?
Ha. Selam.
Abim sen ne yapıyorsun orada?
Ee, ne yapıyorum? Ben ayakkabımın bağcıklarına şekil veriyorum ya. Şey olmuş da.
Ne işin var bu adamın arabasında?
Ha. Aa, ne, ne işim olabilir? Şimdi şöyle, şöyle şu işim var. Biz sabah toplantı yapalım dedik. Yaptık, toplantıdan dönüyoruz.
Sabah sabah. Şirketin dışında.
Aa tabii hiç aç aç akıl çalışır mı? Çalışmaz. Biz dedik ki madem sabah sabah toplantı yapıyoruz da birer simit yiyelim dedik, değil mi Yalın?
Öyle mi dedik?
Aa! <laughs> Şakacı şey ya. <laughs> Demedik mi Kalas'cığım, dedik ya.
Hatırlamıyorum vallahi.
<laughs> Olmadı mı? Aşk nene. Olmadı mı? Ee, demek ki ben öyle aklımdan geçirmişim. Sonuçta toplantıdaydık yani.
Ne?
Yani ne be? Aa, aa sabah sabah ne canım bu böyle sorgu sual? Hay neymiş efendim, ben patronumun arabasından inmişim. Ama ne büyük dert, ne kadar büyük dert. Patronum yani, patronum, patronum, patronum yani. Bir bak adama bak, güvenilirlik timsali. Adam gibi adam, adamın dibi. Hem ne bu? Hı?
Nedir ya bu? Yıl olmuş iki bin on beş, teknoloji böyle bir almış başını gidiyor. Uzaya balayı seferleri düzenleniyor. Ben burada nelerle uğraşıyorum? Aa, sen ne yapıyorsun burada? Ha? Şirketin önünde sen ne yapıyorsun? Senin hiç işin gücün yok mu? Benim şahsen acayip işim var. Üf, öyle böyle değil. Çok pis işim var. Haydi bakalım. Size hürmetler, saygılar size. Ben bittim, kesin bittim. Bu plaza konusunun yüzünden ya.
Ay ama sen de çok gittin kızın üstüne. Yani sonuçta yabancı birinin arabasında değildi ya.
Yok vallahi yabancı değilim.
Ya değil yani.
Değil mi?
Değil. Sonuçta.
Sevgilisiyim.
Ay! Abi sen ne diyorsun abim? Çınar sakın inanma. <laughs> Çocukcağız panikten ne söylediğini biliyor mu ya? Bilmiyor vallahi. Patronuyum demek istedi, patronuyum. Ya Allah'ım. Kafayı yedi dağ gibi abim. Siz ne gülüyorsunuz be?
Barutçu, bence Yeşim'in durumu anlaması iki dakika sürer.
Yeşim akıllı kız. Bir dakika sonra çözecek olayı.
İnanmıyorum. Sen biliyorsun.
Ya gördün mü? Bak ben sana dedim. Bir dakika olmadan çözdü olayı. Akıllı, zeki kara kız. Yeşim. Sakın Defne'ye söyleme. İtiraf etmesini istiyorum.
Söylemem de biliyorsan. Ee, hani? Morluk yok, çürük yok, elmacık kemiklerin sağlam, çenen yerinde, kafan desen maşallah. Ne? Böğrüne böğrüne mi çalıştın?
Yo, vurmadım.
Nasıl vurmadın ya?
İnadı tuttu Barutçu'nun. Vur dedim, hakkındır dedim, seviyoruz be abi dedim ama yok. Adam keçi arkadaş.
Gördün mü? Medeniyet böyle bir şey işte. Sen gittin hiç acımadan dağıttın garibimin suratını. Aman da aman, medeni öküzmüş bu.
Yeşim bir dur da.
Oha lan oha, ne sarılıyorsun kardeşime?
Niye lan? Sen sabahın köründe bizim kardeşimizi arabaya atarken gider yapıyordun.
Sen de sabahın körü ayrı diyarlarda değildin Barutçu.
Bana bak Yalın Aras, benim var ya damarımı attırma, delletme beni.
Dellen lan dellen.
Aa yeter. Üf. Yok değilmiş değilmiş. Size medeniyet falan uğramazmış. Bana böyle anlık bir yanılgı gelmiş. Ay yiyin birbirinizi. Mis.
Niye dellendi lan bu yine?
Ne bileyim oğlum. Hadi.
Aslanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.